Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir Urf videosu ile sizlerle birlikteyim ve Urf modunda Jhin oynuyor olacağım. Yanında Hasan var, Hasan'la birlikte oynuyor olacağız. Bakalım inşallah bol bol verim alacağız. Bota gittin ha, ben de geliyorum hemen yanına. Kimsecikler gelmeden.
Karşımızda kim var? Karşımızda yine tank bir Leonam var. Evet.
Şöyle ben W'mu açayım. W başlangıcı en temizi. Oy, bir hasat, bir hasat. Bam.
Gerçek yüzümü sadece seyircilerime gösteririm.
<laughs> Güzel, ben de hasadımı aldım. Base atmayın. Ya hocam öyle bir şey yok. Base atmak yok.
Hadi bakayım.
Teemo da mid'e gitmek istemiyordu. Yazık, kötü oldu da. Hadi bakayım.
Yani solo'dakiler pire, bottakiler pire.
Arkamıza mı atlıyor? Yok. Yani yani.
Yapması gerekmez.
Ay bir de Talon'a karşı oynayacak ha.
Gerçi Talon oynar ki.
Bu ne? Bota bir kişi daha geliyor. Dikkat et.
Kim acaba?
Ha, Leona Q'suyla başlamış. Bu tank kasacak değil mi bu Leona? Evet tabii ki. Benimki de soru.
Arasından önce bir hiçtim.
Evet. Burada bu arada Jhin mükemmel oluyor. Deli gibi hareket hızınız falan var.
Urf'ta en sevdiğin hero ne?
Jax. Hem çok güçlü. Hatta en güçlüsü bence Urf'un.
Benim şu an Sivir ya.
Sivir mi? Allah Allah. İlk defa Sivir diyen çıktı ha.
Hı.
Kusursuz olana kadar
Kanka çok güçlü ya. Çok hoşuma gidiyor.
Leona'dan bir de hasadımızı aldık. Aa saldı. <laughs> Adam en sonunda tilt oldu <laughs> artık dedi yeter.
<laughs>
bu gösteriyi kaçırsam üzülürüm.
Ah, gittiği yere doğru attım. Ya Leona ne olur. Ne olur beni bırak. Oy, Leona da sıçrasını attı en sonunda. Ben çok ileride kaldım.
Ben de W atmaya devam ediyorum.
Onun Q'su geldi mi? Geçmiş olsun zaten. Öyle vuruyor ki böyle. Pıtır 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 pıtır.
Tüm
Ruhumdan bir parça. Her atış canımdan bir çağ.
Evet, bunlar daha geç level atlayacaklar. Aa, Leona iki level olmuş. Ben öldüm galiba. Bir de bombasına mı patladık?
<laughs> Hayır, çeke çeke.
Ah, Leona'nın leveline hiç bakmadım ya. Bak ben böyle bedava ölürsem olmaz. Ölmem lazım.
Gala heyecanı gibisi yok.
Aa sattı bu.
Ya <laughs> yine aynı bombayı.
<laughs>
<laughs> İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz ya. Adam bombaya böyle bir tane basıyor, geçiyor gidiyor ardından. Başka hiçbir şey de yapmıyor.
Ölmeyeyim. Aa, ölmedim.
Ölmedi ölmedi. Şimdi biz burada direkt buna gitmeyelim. Ee, kararma build'i yapabilirim tekrardan. Zırh deşmeye dayalı. Can çalması da güzel.
Bir de üç ve iki oynuyoruz ya. Hoşuma gidiyor şu an şey oyun.
Evet evet.
Yettim hello.
Adamlara bak ya. Hareketlere bak ya. <laughs> Helal be. Çok iyi be.
Helal.
Güzel güzel. İşte bize bu lazımdı.
Orada farkındaysınız ufak bir şey yaptım.
Ha, evet.
Leon'un dibinde durmalar falan.
İyiydi iyiydi. Adam adam. Leon orada kliği atamadı. Atabilseydi. Güzel.
Bunlar şimdi altı level de olacaklar ha.
Kafama atlayamadı. Evet, onlar çok geç level atlayacaklar. Bak bu bizim için çok büyük avantaj olacak aslında.
Maskenin ardında bir maske daha.
altıyı geç olmaları güzel.
Evet evet.
Tetiği çekmeden önceki an.
İyi, Leon'a saldı burayı.
Çok iyi. Nice.
Helal. Oyuncu musun be?
Güzel güzel.
Aha, altı da oldum.
Güzel. Ben daha olamadım. Çok az bir eksik kaldı. <laughs> Leon'a salmamış bu arada burayı. Leon'cum. Helal. Aga be.
Neyse.
Tamamdır.
Tahsildar gel buraya.
Bakayım, benim de kararmam bitiyor şimdi. Talon bot lane'de.
Kanka ona rüzgar müddeti alsana.
Rüzgarın hiddeti de alırdım da bu build'i yapmak istedim ya.
Gerçi o da güçlü.
Helal be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ben <laughs> dibinde patlatacağım tamam.
<laughs> Ya korktum bu arada. Gidiyorum herhalde dedim. Şunu alalım. Şunumuzu alalım. Hmm, tahsildar. Evet.
Keşke şuyumdan olsa.
Helal be. Ha düşüyor. Hadi be.
Ama sen de.
İyi leş attım ha.
Aga be. Neyse.
Aa, Tristan atladı buraya. Helalsin. <laughs> Evelynn arada nasıl öldü? <laughs>
Evelynn sen, sen kestin herhalde.
Allah Allah, ben hiç görmedim. ikide iki atmışım.
Ya da ben öyle W basıyorum ya sürekli. Aa, ejder almamız yok mu?
Var var. Bu arada talon malon bize gelecek yani. Ben öldüm burada bir tık.
Aa, polis de geldi.
Tamam tamam, kazandı bizimkiler. Oy, parçaladılar ha. <laughs> Adam bana öldü.
Bu şeyde Swain'i pek beğenmedim ya bu arada kanka.
Yok yok, güzel olmuyor ya. Gerçekten güzel olmuyor.
Bak Ezreal de çok hoşuma gidiyor benim.
Ya Leona bir bırak beni ya ama. Bir bırak ya. Sal peşimi artık ya.
Baksana sürekli E W Q E W Q yok ediyor.
Hadi Syndra. Hadi aslanım. Helalsin. Güzel. Şu. Şuna gitmem lazım. O da sıçranla Ezreal'ı yakalayıp öldürebilseydim çok tatlı olacaktı da. <laughs> Teemo kör etti.
Bak göklerden çok uzaklardan bir ok attım.
Ner- nerelerden?
Bey- <laughs> Base'den bir ok, ok attım şeye.
Aa ne oldu lan?
Bizim adamı parçaladı ha.
Kanka Ezreal buradaydı ya. Gidip ta base'den <laughs> ok attım.
<laughs>
Ezreal'e vurdum. Sen ok gidene kadar ulti süresi doldu.
Ya Leona var ya. <laughs> Beni bırakmıyor ya. Bırakmıyor adam beni. Helal. <laughs>
Tabii.
Sardı. <clears throat>
Jhin de güçlü ya.
Güçlü güçlü. Urf modunda zaten fix. Her mod geldiğinde bir kere oynamışımdır ya. Ezreal ne build yapıyor? Hmm, A D build yapıyormuş.
Bacakları olmayan bir dansçıyım.
Allah'ım ölmeyeyim.
Ölmedin ölmedin. Ya ben de öldüm. İşte aç gözlüğümüzün kurbanı bu şekilde oluyoruz.
Kamu spotu.
Evet. Helal.
Güzel güzel.
Ejder geliyor.
Ya şu bütün A D C'lere şu tahsil, rüzgarın tahsiller falan var ya, çok güzel oluyor ya.
Değil mi? Direkt böyle son vuruş yapmanı falan kolaylaştırıyor. Önceden tahsildar minyonlara da son vuruş yapmayı kolaylaştırıyordu. Bayağı O P'ydi. Sonra onu kaldırdılar, dediler sadece şampiyonlara.
Ben hiç kimseye zarar vermem. Canımı sanatım.
Baksana Evelynn'i eriten bir eş var şu an. Ah, keşke şu soru cevap grupta şey olsaydı, eş alsaydı.
<laughs> İyi ki eş gelmemiş bu arada. Değil bu arada. Hadi canım.
Aga be. Şimdi A D C halinde de talonun peşinde <laughs> koşmak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama.
Aha kesti bizim çocuğu Talon. Gittiler ya.
Bu çirkinliğe katlanacak değilim.
Çaldı.
Üzdü.
<laughs>
Adam şey yaptı ya, ultiye bastı direkt koştu böyle.
Beni gördüklerinde
<laughs> Ya sen öyle şov yaparsan
Kafana atarım oku.
e git artık başımızdan ya.
Evelynn var burada ama
Evet evet kayboldu, bir yere gitti de o.
çok korkuyorum.
<laughs> Korkuyorum.
<laughs> Ondan peşindeyim sürekli.
tebessüm eserlerinde ikisi de var.
Korkarım ondan. Tok.
Oha. Güzel.
Güzel güzel.
Gülümse. Herkes bizi izliyor. Önemli olan ortaya çıkan eser.
Hemen zırh.
Avot'ta Syndra'ya bir şeyler yapıyorlar.
Bırak ölsünler ya biraz. Şu oyun bitsin istemiyorum.
<laughs>
Gayet basit.
Adamlar nereye gitti ya? Base attılar herhalde. Yakalarım belki birini dedim de. Oo, benim üç K param olmuş. Hemen base.
Yükseldi. Ben bataklıkta açan bir çiçeğim. Ben güzelliğin ta kendisiyim.
Sen bir gel bakayım. Şimdi Umbra alsak mı? Umbra'ya bence gerek yok. Şu yılan dışına gitmem lazım. Seni satalım.
Zevk sahibi bir müşteri portföyüm var.
Orası biraz tehlikeli ha. <laughs> Senin ulti nasıl onların arasından geçiyor kanka?
Hayır ya, gol attım adamlara. Allah'ım ölmüyor. <laughs> Ne güzel yok ettin adamları öyle.
Evet. <laughs> Böyle şerit olmuşlar. Dediler ki ölmek istiyoruz.
<laughs> Şerit şeklinde öldüler.
Gözümden önce heyecanlanıyorum.
Gecenin kıyısı alacağım ya.
Al al. O, o olmadan olmuyor.
Leon'u direkt laf diye
Leon'a falan var ya, paramparça ediyor yoksa.
Salon bir ve bir de Syndra'yı kesiyor. Güzel.
Gülümseyin bile.
Sanki daha fazla saldırı gücü oluyordu bu karakterin. Bir şeyleri yanlış veya az yaptım.
Aha.
Ne oldu? Aha Evelynn. Aha dikkat et şimdi orada. Güzel. Bir, bir tık öldün sandım ha.
Helal. Ben de öldüm sandım da. Kanoslamışım oldu, aklıma geldi.
Kanka nasıl acımasız Allah Allah diye geçiriyor.
Çar öyle ama böyle sanki her vuruşu öldürmek için vuruyor gibi.
Uy.
Korktu bu arada Ezreal'da. <laughs> O da beklemiyordu. <laughs> Tam remix patladı şarkıda sen vurdun.
<laughs>
<laughs>
Güzel olmuştur ha ama.
Urgot ultisi gidene kadar biz adamı kesmiş oluyoruz ya, süper.
Tahsildar niye patlamadı acaba?
Oy.
Ha ne oluyor lan?
Talon var ya. Üf, sen çok sağlam vurmaya başlamışsın ha.
Kanka bak şimdi.
Helal. <laughs> O ne build'iyim şöyle ya.
Kanka ben bütün A D C'lere bunu yapınca çok vuruyor bütün A D C'ler ya. Ama tek de yiyor.
Aha.
Aa.
İşte o tekliyor. Adam şuna basmadı, buna basmadı, buna basmadı, buna basmadı. Orada seni buldu ya. <laughs> Şimdi bastı ölürken.
Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Seyircilerim beni bekliyor.
Hani koruyucu melek alalım. <laughs> Adama yarı can attın ha daha demin.
Atıyor atıyor. Ah be.
Bir arayış. Sonu gelmez mi?
Ya Ezreal'cım tek mermilik işin var ya.
Base'den ulti yolladım.
Geldi şu an.
Ultiden daha hızlı geldim.
G G. Güzeldi arkadaşlar. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like, yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.